Olur mu canım? Ne zahmeti. En tazelerini ayırmıştım sizin için. Odanın içi rengarenk olsun da moralin düzelsin, çabucacık ayağa kalk diye.
Cevat Usta. Dikilme kapıda, gel gel. Hayırdır?
Ben şey...
Yine mutfağın yolunu şaşırdı anlaşılan. Yaşlandı tabii. <laughs> Sen daha uyu Cevat Usta. Şu şehriye çorbasıyla durumu bir sıfır yapayım da gör.
Hmm, ay Cevat Usta, senin bu şehriye çorban bir başka oluyor. Ne koyuyorsun sen bunun içine?
Söylemem. Malum sihirbazlar sırlarını söylemezler. Başkaları gibi suya şehriyeyi doldurup kaynatmıyoruz. Her işin bir inceliği var.
Ee, Sami Efendi, e, ne o elindeki? Tikilme, gel gel.
Bu... Bu şey... Çiçeğe götürüyordum bunu. <clears throat>
Pek bir unutkan oldu bu aralar. E yaşlandı tabii. Rahatsız etmiyoruz değil mi?
Yok yok, buyurun.
Nasıl, daha iyi misin?
Soruya bak. Tabii daha iyi. Şu mis gibi çiçeklerin güzelliği yeter insanı iyileştirmeye.
Hadi canım. Asıl maharet çorbada. Ne demişler? Gözefer derde deva, batna ciladır çorba.
Türkçe konuş Cevat Usta. Laflarında yemeklerin gibi karma karışık.
Bana bak.
Ay ne tartışıp duruyorsunuz? Çorba da iyi geldi, çiçekler de içimi açtı. Allah'a şükür iyiyim. Ay, bir de şu halsizlik olmasa.
Yarına o da kalmaz.
Yarına kalmaz da. Vahi Bey'in odası iki gündür temizlenmiyor. İçim cız ediyor aklıma geldikçe. Adamın bir çarşafını değiştiremedim. Bir komodinin tozunu alamadım. Çok ayıp oluyor, çok. Ay.
İşte şimdi bittin Cevat Usta.
İşte şimdi bitti Sami Efendi. Sabahki maçımızı unuttum sanma.
Sen, sen hani Tarık'ın dönüş şerefine pasta yapıyordun lan?
Sen de hani kutlama için masa hazırlıyordun. Senin bu yaptığına...
Uyanıklık derler. Önce ben geldim, ben temizleyeceğim.
Çek! Çek! Çek şu bezini! Çek!
Esas sen çek bezini.
Çek! Çek!
Tamam. Tamam. Yazı tura atalım, kaybeden bezini çeksin. Bozuk para var mı sende?
Olur olur.
<laughs> Kaybetti.
Bana! Bittin sen!
Asit bitti.
Çek! Çek, çek git, bırak! Bırak, bırak! Bırak!
Aha da bitti. Zazık gibi oldu.
Bittik ya.
Yok yok yeter. Dün Suna Hanım'ı zehirlersiniz, bugün Cahide'mi kırarsınız. Bu iş böyle olmayacak. Ben bir ay sabredeceğim diyordum ama... Yok yok. Her şeyi affederim ama bunu affedemem. Siz biliyor musunuz bu resmin benim için ne olduğunu ha?
Ben kırdım onu baba. Kenarındaki çatlağı tamir ettirmemi bir de parlatmamı Naz istedi. Ben de alırken kırdım. İnanmazsan sor. Sonra da unuttum.
Unuttun. İşinizin başına dönün siz. Ee, günahınızı aldım, kusura bakmayın. Ama biliyorsunuz bu konuda çok hassasım. İkinizden de özür dilerim. Hadi gidin.
Haklısın galiba baba. Çok hayırsız bir evlatmışım ben.
Sen sadece hayırsız değilsin. Sen benim başımın belasısın. Ömrümün törpüsüsün sen. Beni...